Ve Mazaka ligdeki ilk maçını kazanmasını bildi. Güzel futbol vardı sahada. Takımın kaptanı, başkanı, her şeyi Mehmet Çolak'la birlikteyiz. Evet Mehmet Hocam. Nasıl düşünüyorsun? Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Öncelikle yeni sezona merhaba diyorum. Ee, takım seçmiyoruz. Buradan ee, tüm arkadaşlara, tüm takım tüm takım oyuncularına, tüm ka- takım kaptanlarına aynı şeyi söylüyorum. Ben takım seçmiyorum. Ee, tek rakibim var. Mosi. Mosi'nin haricinde ben bana söylüyorum. Baştan beri söylediğim bir şey var. Ee, rakibim yok diyorum. Ha, sezonun başından itibaren ben iddialı girdim. İddialı başlıyorum. Bu arada biraz önce ee, üzüntülü bir haber aldık. Ee, Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin e, duayenlerinden Lefter
Lefter.
Şuradan yalnız.
Küçük Andan Yannis e, vefat etmiş. Cennet mekanı olsun diyorum. Tüm Fenerbahçelilerin de başı sağ olsun.
Evet Mehmet Çolak, bu seneyle ilgili düşünceleriniz nedir? Kısaca bir onları da alalım.
Kısaca yani bu sene e, biraz takviyeler yaptık. E, evet, Ahmet Yılmaz var.
Takımda yeni isimler vardı.
Yaşlı Kurtlar'dan.
Evet. Yaşlı Kurtlar'dan transfer.
Yaşlı Kurtlar'dan transfer ettik. Kendisine imza attırdık.
Evet, dört golle bu ön plana çıkan isim oldu maçta.
Evet, eyvallah. Zaten forvette bir sıkıntımız vardı. E, nokta transfer yaptık. Sonra göbekte e, bir Samet Soyluş e, kendisi ha?
Samet geldi. Twins takımından. Twins takımından Samet.
Timis e, Timis'te oynuyordu geçen sene Rakip Bull'da. Asıl e, Keçiören Gücü'nde e, oynuyor. Prof Prof bir arkadaşımız. Benim kendisi kendisi kuzenim. Yani bazı arkadaşlar da hemen benim oyuncularıma salça oluyor.
Evet Mehmet Çolak, şunu bir açıklık getirmek istiyorum buradan.
Yani mutlu mu?
Mutlu Mazaka'da diyebilir miyiz?
Mutlu Mazaka'da e, diyebilir miyiz? Yani en son benim kafamı attıracaklar. Yıldız Gücü Hera'yı komple satın alacağım. Yani borsa <laughs> ya e, yani taş yerinde ağırdır kelimesi vardır aslında.
Borsa borsaya bildirmek üzeremiş diye duyduk Mazaka transferi.
E, tabii yanlış anlaşılmasın. Mutlu, Gökhan, ondan sonra Ertaç. Bunların hepsi e, Yıldız Gücü'nün oyuncularıdır. Ha, bizim kapımız herkese açık. Kaleci Yasin, ondan sonra atıyorum Murat İce.
Yasin Can Topçu da imza atabilir diye bir duyumlar aldık.
İmza atabilir yani. Murat İce, ondan sonra Ahmet, e, Mehmet Yılmaz var.
Barış'a hoş geldin.
Mesela Sencan var. En beğendiğim oyunculardan biri. Yani bizim bizim e, şey açık. E, kadro geniş. Bir takım daha çıkartırız ha, acı. Yani ne olacak? Mazaka, Mazaka iki diye bir takım çıkartırız. Hiç sorun olmaz yani.
Evet Mehmet Çolak, bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Açtım açtım.
Yeni sezona da hoş geldiniz tekrardan.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, teşekkürler, sağ olasın.
İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam.
Mehmetciğim görüşürüz yarın.